Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyorum. Ama niye Hello Neighbor oynadığımızı diyeceğim. Çünkü aslında biliyorsunuz ki bizim videomuz vardı. En son attığım video. Ve çok iyi izlenmedi arkadaşlar. Yani çekmeyeceğim o videonu hala. O biraz iki yüz falan izlensin, sonra çekeriz o videoyu. Özel bir gün arkadaşım yok evde. Yani gitmişti. Ona göre Hatice ile çekemiyoruz. Ama siz de biraz izleyin bence videolarımı yani. bir milyon olmuş, bir milyon izlemiştiniz o videomu ama bu videomu hiç izlemediniz. Hello Neighbor yani izlersiniz bence. Yani çekmiştim, bir milyon izlenmişti. Milyon, milyon neydi o? Bin. Bin izlenmişti arkadaşlar ama yine de bu videoda milyon da izlenebilir, bin de izlenebilir inşallah. Ama gene de beş yüz falan izlensin videolarım. Yani sonunda bir ne kadar eziyet çekiyorum, o kadar video çekiyorum. Ama neyse. Ama bence aboneme göre videolarım iyidir. on dört on beş videom var kanalımda. yüz ne kaç tane. Şurada Hello Neighbor. <sighs> Yağış mı yağıyor? Arkadan çıkalım. Hello Neighbor'ın. Arkasından geçelim, içeri girelim. Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorsunuz oynamıştım. Ona göre iyi biliyorum. Artık bu kadar şey yapıyorum. Çıkayım yukarı. <coughs> Burada kapı yok sanırım. Ama kapı gelmiş. Bir şeyler var yani oyunda. Bakalım. Şuradan şuraya hoplanacağız. Şöyle kapıda. Şşş. Neighbor hayır bizi görmedi. Ama iyi ben şimdi iyi gidiyoruz dermişim. Çok kötü gittik. Ama Neighbor'ın odasına gelip hemen gideyim. Yukarı çıktı demek olur. Selamünaleyküm. Ay yetişmek istemiyorum arkadaşlar bu şeye. Ay yetiştik ama neyse. Geliyor. Ay, adımız da geliyor. Ay öleceğiz. Evet tek atıyordu. Şimdi tek atamıyor. Ha. Şimdi canlı canlı gidiyoruz. Öldük. Aa burada doğduk. Niye? Hapse mi attı lan bizi? Hı? Ama kapı açık. Şimdi buradan çıkalım.
Görevimizi de alın lan buradan. Biz buradan çıkma yolunu biliyorduk ama kapa kapatmış. Yani şuradan çıkıyorduk. Nasıl çıkacağız? Aha, parkurlar. Aferin bize. Parkura göre. Yani. Ya biraz parkur videosu çekerim şu an. Yani Hello Neighbor'ı bıraktık sanki. Ama oynayamazsam video çekmeyeceğim bunu. Şöyle. Ama iyi gidiyoruz bence şimdi. Ne göre. Yani. Ancak şey yapacağız. Ama Hello Neighbor video izleyelim. Hello Neighbor video çekeceğiz. Ama şimdi bunu çekmek. Karşıda bu ne iş var? Git oradan. Ha. Akıllı ol. Bu kadar. Şuradan geçtik. Şu an iyi gidiyoruz bence yani. Yenilenmiş ama. Ay. Hayır, buradan düşmek istemiyorum. Çekil. Ay düştük. Ama bir şey yok. Bunu kaydederiz. Diyecektim. Buradan kaydedemiyoruz. Ne var? Ha, bir de onu gö... Öldük ya. Ama bir şey yapmaz. Yani bence çabuk gidebiliriz oraya yani. Çok da şey değil. Aha, teşekkür ederim senin adın için. Ha, şimdi yine gitmeliyiz şuradan. Ay, düşecektim diye korktum. Ha, şöyle düşüp buradan gitmeliymişiz. Şuradan. Gelme. Sen az canım var. Aa. Kal orada. Uzaylı sanki. Niye çıkamıyorum ben buradan her defa? Aha, iyi yani. Buradan dönebiliyoruz. Çekil oradan. Canım da az kaldı. Yine düşsem öleceğim yani sefer. Hayır, öldük. Hayır, ölmedik o. Neye geldik? Arkadaşlar parkur bitirsek mi <laughs> diyorum. Bitiremesek de yani gene de denemiş olduk. Derim. Ha, ben denememiştim bu video. Böyle bir videom yok değil mi arkadaşlar? Hayır, yok bence. Ha. Sıra şu parkur şurada. Ay. Burada parkurcular çok iyi oynar ama. Ben oynayamam. Ay, buradan düşsem çıkamayacağım. Bir de. Bismillah. Şuradan şuraya.
O Alov'un yanına geldik arkadaşlar. Artık Alov'un içine ne olur? Hı? Şaka. Gül diye. Biz sef mi geldik? Nerede bu? Başka yeri? Gitti. Ha, bize yardım edecek demek olur. Çünkü başka bir yer yok. Yani nereye düşeceğiz? Ha şurada var. <laughs> Sen? Nerede? Yer. Doğru gelmişiz ama nerede? Öyle. Hoppansak ölmezdiniz değil mi? Ha şuraya. İnşallah ölmez. Aha, teşekkür. Teşekkür ederim yani yolu gösterdiğin için, yani biz bulamayacaktık. Ne oldu ya? Ben çıkacaktım. Aa oraya mı hoppanmalıyız? Hoppanırız, ne var ki burada? Ne ölecekmişiz? İki canım kaldı arkadaşlar. <laughs> Bir elmadan falan var. Hello Neighbor. Hello Neighbor. Hello Neighbor ne ya? Hello Neighbor ne iş var burada? <laughs> Parkur yerine Hello Neighbor ne işi var? Ee, bana elma ver çünkü canım yok. Elma ver. Biz mi gelmiştik? Sanırım. Evet düz. Aşağı düşeceğiz yavaşça. Elma ver. Buradan oldu. Ha. Şurada. Ay. Şuraya. Şimdi ne yapacağız? Buraya mı gidelim? Gösteriyor sağ olsun. Aha, sonra ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha? Ne oldu? Hey ne haber? Aşağı mı düşeceğiz? Tamam. Suyun içine gidiyoruz. Aşağı nasıl düşüyoruz? Selamünaleyküm. Bir attım dağa çıktık. <laughs> Buradan çık aşağı. Bittik oyun yani böyle. Hı? Evet. Işınladı yani. Arkadaşlar demişler burası değil. Çekilsene karşımdan. O niye bileyim yani oyunu. Arkadaşlar ben bu yukarı nasıl atlayacağım? Atlarsın. Bu atlarsın. Arkadaşlar buradan atlamak olmuyor.
Bir şey söylemeyeceğim ama neyse. Teşekkür ederim. Şuradan şuraya. Ha, şimdi de böyle yapacağız. Hoplanmak için. Po. Ne oluyor? Ne oldu? Hı? Arkadaşlar bunu soyun ya. Ya ben Hello Neighbor bıraktım sanki. Şu parkurla mı uğraşalım? Neyse bu videomuz parkur. Hı? Parkur çekmedik. Hello Neighbor iki tane çekmişiz yani. Kanalımızda var. Kanka nereye gidiyorsun? Bir desene hareket etme diye. Yeniden işine beni. dokuz, dokuz dakika oldu oyunu. Çekil ağzımdan yani. Karanlık burası. Sandıkta şey var. Ok. Üç tane. Ay. Şöyle. Bende de iki tane şey var. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Nereye koyacağım bokları? Nasıl düşeceğiz? Çiğ mi? Düşeceğim ha. Gözlerini... Bak. Bunun işi var bile. Nereye? Şuradan mı gideceğiz? Ay! Ölecektim. Eğilim şimdi. Çekil. Aha, şimdi böyle gideceğiz. Ama biz niye yukarı çıktık? Aşağı düşmeyecek miydik? Öldük. Bu sandık yerine cehennem gidiyor yani. İşin haberi. E bu parkuru ben geçemeyeceğim sanki. Ama gene de bu parkur videosu artık. Yani çok oynadık burada. Ha, aşağı düşüyoruz şöyle. Birinci yukarı gelmiş gibi gördüm. Şimdi şunu ne yapacağız? Şuraya mı atlayacağız?
Hmm.
Hı, ne? <gasps> Düştük. Alevli öldük yani. Şimdi bize. Son dakikada yani. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya hoplanacağız şimdi. Hayır <gasps> hayır hayır. İyi gidiyorduk ama yine. <laughs> Arkadaşlar, ışınladığın zaman bana haber ver. Ölüyorum. Senin yüzünden. Ha şuraya. Oradan şuraya. Kalk. Kalk. Şuradan da şuraya demek olur. Yani başka ne olabilir? O parkuru kim yarattı ya? Çok kötü. Şuraya eğilmeliyiz hoplanıp.
Yox, əyisi.
Ne kötü oyun ya. Hop ölmedim. Bitirdim oyunu, çekil. Bittim ben. Böyle böyle. <laughs> Arkadaşlar. Kapıyı kırın. Of.
Hile yüzünden.
Hile yüzündenmişmişmiş. Ben hile yapmadım ki, düştüm. Aa. Aa.
Geçti. Gitti git ah.
Şuraya.
Buraya
Yukarı, yukarı mı çıkıyor şimdi?
Hmm. Buraya Görsən Hadi gel.
Oyunu çok şey yapmışlar ya. Şuraya hoplanamayız bence. Yakılırız. Aha hoplandık. Şuraya. Bu ne yapacağız?
Hasır hasır hoppan da eyni şey. Ayağa kalk ayağa. Ayağa kalk. Ayağa kalk hoppa.
Nereye hoplanacağız arkadaşlar? Uuu.
Gördüm. Bitti. Yavaş.
Arkadaşlar sinir oldum bu oyuna. Ama neyse, bu sefer bunu oynamak zorundayız. Biz salak mıyız? Abi biz uçabiliyoruz zaten. İnsan olsana. İnsan gibi beni. Yani arkadaşlar özür dilerim de bütün saat öldük yani. Oyunu bitiremeyeceğiz böyle gitti. Çanlasana beni ya. Ne bakıyorsun? Ne yapacağız şimdi?
Elektron
Yukarı mı çıkacağız, aşağı mı düşeceğiz? Evet. Ah. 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 Ne güzel. Ay ne yapıyorsun ya? Ben oyunu bitirdik yani. Ne yapalım artık? Ne yapıyorsun? Yere sen iki canın kaldı, git dışarı. Eşek. Eşek. Kapını kilitledik. İnsan ol. <laughs> Ne yapayım buraya? Ne yapalım? Ne yapacağız? Yanmıyor.
Oraya gitmiş. İçeri koymuş, oradan koymuş. Buraya bir iki tane qalır.
İki tane qabaq. Biraz daha çekin.
Hı. Geldim. İyi ki gösteriyor yolu. Ben hiç bilmem bu yerleri. Sen diyordun ben ölüm yeri burası. Ne oldu?
Tamam gel buraya.
Niye? Şalterler.
Buraya.
Gittim ben. Güle güle. Şalter koydum. Arkadaşlar yukarıdaki şalteri kırdım. Getirdim şuraya koydum. <laughs> Çok iyiydi arkadaşlar. Nasıldı yani? Söyleyin parkurum. Ben kötüydü ama yine de becerdik. Eşek. Kapı kırılmış.
Çabuk buraya gel.
Kapını niye kırdın? Yok, kapı oradaymış.
Gel buraya.
Geliyor mu?
Gel gel. Yanıma gel.
<laughs> Evet, altı. Aha, geldik. Ha. Çok iyi. Ne oranı kırdık. <laughs> Ne yapacağım şimdi? Ha, ok vardı bende. Oku ben attım demek.
Gel yok gel.
Bu atlama. Sen kendin sildin. Ben ne yapayım? Ne var bunun içinde kasa? Ne var? Aa, buradaymış. Ne yapacağız?
Parkur.
Parkur ne ya? Hatırlıyor sen parkur mu yapacağım? Çıkmıştım ben güzel.
İbadet. Ah ben de Koy oraya.
Ben kırmadım.
Tez.
Ya altı taneymiş. <laughs> Ha, nereye koyacağız? Al kendin koy, ben bilmiyorum. Altı tane gördüm ben sadece. Şimdi nereye düşüyoruz? Üstüne mi çıkacağız? Ha? Deli olacağım Cafer. <laughs> Hmm. Şimdi nereye? Şurada şuraya mı gidecektik? Ne alaka? Hı. Şimdi ne yapacağız? Hı.
Arka.
Arkamdan şuradan şuraya. Aa, sandık. Sandık sandık. Hemen bir tane ok çıktı. İçinde ok var mı?
Yok.
Yok, ben ne yapacağız ama? Şuraya mı vuracağız? Aa. Teşekkür ederim, ben çıkıp gidiyorum. Aç fırını.
Orada değil, orada değil.
Tamam ya. Ne? Şaban. Şöyle.
Sıxdan. Baxdım var.
Ok yok ki. Vurmak olmuyor.
Sıx onu.
Arbalet.
Nasıl ya?
Gel.
Of, nasıl sıkacağız ya?
Oklara koydum.
Okları sen sildin. Benim uçağımı sildik de onu da sildim. Size de göstereceğim. Şey diyor benim, benim oklarımı kaytarmış. Üç taneydi. Ha.
Kırmızı.
Peki.
Atam.
Tam ortaya atacağız.
Hadi kaç tez tez kaç. Kaç kaç kaç.
Ben kaçamıyorum. <laughs>
Tez gel.
Ne oldu? Aa, kapı kapandı. <laughs> Tezden atacağız. Böyle gitti. Kapı açık koyalım. Yeniden kaçmak için. Niye kapattın? Soruşma yapması. Hemen çabuk atıp gitmeliyiz. Şans var sana. Uy, kaçacaktım ya.
Tez.
Şöyle ortaya basalım.
Tez.
Git git. Ay. Ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Ay. <laughs> Hop. Kapı kapı. Kırmak iyidir bence. Ne diyor? Bu ne? Bu beni koymuyor çıkmaya zaten.
Son. Kaç kaç kaç.
Hayır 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 hayır. Arkadaş. Ah. Çatarız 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 çatarız. Ha. Öyle. Ah, bitirdik oyunu. Ben gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar ben de bu videonun artık sonuna gelelim. yirmi dakika oldu. Ama arkadaşlar ne videosunun gelmeyi istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun. Yani bu video beş yüz falan hani istiyorum. Ne yapıyor? beş yüz falan istiyorum yani. Like beş yüz görüntü istiyorum gelmesini. Çünkü o kadar acı çekip oradan düştüm aşağı. Ya da bin gelsin. Hello Neighbor isteyenler de yani like atın, abone olsun. Bu kadar. Yani bu videonun devamında arkadaşım geldikten sonra ne yapıyor lan? Arkadaşım bu videonun devamında istiyorsanız arkadaşım gelenden sonra yapabiliriz. Ama arkadaşım hala gelmedi. Yani bu videodan sonra bu gelecek. Yani arkadaşımla çektiğim video. Sonra Hello Neighbor gelir. Ama çok izlense yani Hello Neighbor bu video bin ya da bin iki yüz falan izlense hemen Hello Neighbor çekeceğim. Ama bin üç yüz, bin zaten izlen, bin, e, beş yüz falan da izlense de hemen şu video çekeceğim. Yani de izlensin bence en iyisi. Hepinize güle güle.